Ben küçükken ejderhalar vardı.
Evet arkadaşlar, sonunda beklediğimiz haber geldi. O da tabii ki How to Train Your Dragon serisinin ilk sızıntıları yayınlandı. Bununla beraber aslında Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk fragmanı resmi olarak yayınlandı arkadaşlar. Ve açıkçası görüntüler, C G I'lar, ejderhaların görüntüleri abi efsane olmuş. Bakın şaka yapmıyorum. Bu videoda resmi olarak size görüntüleri de göstereceğim arkadaşlar. Hatta bu konu hakkında detaylı bilgileri de vereceğim. Hatta bunları da bir kenara bıraktım. Abi efsane şeyler oldu. Kafayı yiyeceksiniz. Bu videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten bu beni inanılmaz derecede mutlu etti. En azından birçok olan şeyden sonra gerçekten sonunda en azından güzel bir şey görmek beni tatmin edecek. Bugün sizlere Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in sonunda ilk görsellerinden tutun da fragmanın tüm karelerini paylaşmaya çalışacağım. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar. Bu videoda sizlere birebir karelerden bahsedeceğim. Direkt onları size göstereceğim. Yani ilk fragmandan görüntüleri sizlere vereceğim ve bununla beraber açık bir şekilde deli gibi heyecanlandığımı da söylemek istiyorum. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Bu videoyu nasıl devam ettireceğim bunu da bilmiyorum ama videoyu dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Şimdi neredeler bilen çok az. Hikayemiz dünyayı değiştiren bir çığır açtı.
Öncelikle arkadaşlar How to Train Your Dragon serisinin zaten devam filmlerinin geleceğini ve bununla beraber farklı farklı şeyler göreceğimizi biliyorduk. Ama live action bir yapım görmek ulan herhalde hepimizin hayaliydi ve gerçekten DreamWorks bunu yaptı ve bununla beraber birçok sızıntı şey de ortaya çıktı. Birçok görüntüyü birazdan ekranda sizlere vereceğim arkadaşlar. Bu vereceğim ekrandaki görüntülerle beraber aslında How to Train Your Dragon'ın ilk fragmanın gerçekten yayınlandığını ve yayınlanan bu fragman ile ilgili birçok sözde sizden bahsedeceğim. Sıra sıraya ilerleyeceğiz. İlk görselimize baktığımız zaman burada Hıçkıdık karakterini görüyoruz. Tıpkı ilk filmde gördüğümüz gibi eğer arka plan ve benzeri şeylere bakarsanız zaten animasyon serisi içerisinde de Hıçkırık'ın bu sahnesini biliyorsunuzdur. Yüksek ihtimal bu kısım Hıçkıdık'ın ilk defa bir ejderha öldürme serüveni olacak. Çünkü zaten bu kısmı Hıçkıdık biliyorsunuz ki bizim Dişsiz'le tanıştıktan sonra ejderhalar hakkında o kadar engin bilgilere sahip olmuştu ki ve bununla beraber özellikle turnuvaya hazırlık döneminde birçok farklı ejderhayı da kendi içerisinde egale etmişti. Ekart etmişti daha doğrusu ve bununla beraber karakterin bu kısmını göstermeleri muhtemelen filmin ortalarında bir yerde olacak ve daha sonraki kısımlarda ise Dişsiz'in onu kurtarmaya geldiğini ve hatta burada aslında Hıçkıdık'ın insanlara şunu göstermeye çalıştığını göreceğiz. Ejderha aslında saldırgan şeyler değil. Onlara da yardım edebiliriz. Onlar da bize edebilir. İyi niyetli bir şekilde yaşayabiliriz ve muhtemelen bu olay işlenecek. Daha sonraki kısımlarda ise arkadaşlar herhalde beni aşırı hype'a sokan kareler bu kareler olabilir. Sırasıyla bakarsanız bu kısımda önce Hıçkıdık ve Dişsiz arasında bir görüntüyü görüyoruz ve burada tabii ki bizim Dişsiz'in gözlerinin yeşil olması ve tabii ki animasyon C G I karışımının bu kadar iyi olmasını ben şahsen beklemiyordum. Gerçekten çok iyi kareye benzetmişler. Henüz daha fragman yayınlanmamasına rağmen ulan bu kare ne? O kadar epiksi bir görüntü yapmayı nasıl başardınız be abi? Gerçekten şöyle bir baktığım zaman efsane duruyor arkadaşlar. Sadece Dişsiz'in gözlerine bakın. Gerçekten muazzam ve Hıçkıdıklı olan sahnesinde gerçekten güzel yapmışlar. Bir diğer görsele bakarsak da bu görselde açık bir şekilde Dişsiz ve Hıçkıdık arasındaki belli başlı sahneleri göstermişler ve bu sahnede Hıçkıdık'ın elini Dişsiz'e uzattığını ve tıpkı animasyonlarda olduğu gibi bir sonraki sahnede ise bizim Hıçkıdık'ın Dişsiz olan sahnesinin bağlantılı şekilde Hıçkıdık'ın da aslında burada çok mutlu olduğunu, Dişsiz'in de gözlerini kapatmasıyla beraber gerçekten animasyonun birebir aynısını yapmalarını bakın ben beklemiyordum. Bu gerçekten beni mutlu etti. Çünkü ben Astrid'in siyahi olmasını ya hepsini bir kenara bıraktım. Bu haberler her ne kadar bizim moralimizi bozsa da filmde bu kadar iyi bir görsel kullanım yapacaklarını abi ben bilmiyordum. Böyle bir şey geleceğin aklımın ucunda bile yoktu arkadaşlar. Ama şunu açık bir şekilde söylemek istiyorum ki DreamWorks gerçekten bu kararı vermekte doğru bir şey yapmış. Çünkü zaten animasyonlarda da bildiğiniz gibi bizim Dişsiz'in gözleri yeşildi ve şimdi animasyonu live action'a yönelttikleri zaman bu kadar iyi olması abi kafayı yersiniz. Nasıl bu kadar iyi yaptılar bilmiyorum ama gerçekten bayağı bir bütçe harcadıklarını düşünüyorum. Yoksa bütçesinin en az yüz elli milyondan fazlaysa yüksek ihtimal bu kadar iyi görsel kalite ortaya çıkartabilirler. Zaten bununla beraber birçok farklı şey de bahsetmişler. Şimdi görüntüleri bir kenara bırakırsak şimdi fragman içerisinde neler gösterilmiş bir de sizlere ondan bahsedelim. Ve dediğim gibi tahminlerim doğru çıktı arkadaşlar. Yakın bir zamanda biz How to Train Your Dragon'ın ilk fragmanını da izleyeceğiz. Ama şu anda sızıntı fragman üzerinde birçok şeyden de bahsetmem gerekiyor.
Hiç ayrılmayacağız. Asla.
Öncelikle arkadaşlar ilk fragman içerisinde birçok farklı detay paylaşılmış. Mesela bu detaylardan bir tanesi farklı farklı ejderhalar görsek de bu göreceğimiz ejderhaların aslında animasyon serisinde birebir aynı olacağı yönünde. Ben zaten bunu sizlere defalarca kez söylemiştim arkadaşlar. Bakın ilk filmde görünen ejderhalar yüksek ihtimal bu filmde de öyle görünecek. E ben bunu size zaten defalarca kez söylemedim mi arkadaşlar? Bunu söylediğim için birçok insan şunu düşünüyor. Ya biz neden farklı farklı ejderha görmedik? Yahu zaten bu filmde farklı farklı bir ejderha konsepti yoktu arkadaşlar. Adamlar ilk filmin ana kötüsünü de hikayede kullanacaklar. Yani Red Dead. Bunları bir kenara bırakıyorum. Red Dead'i de bir kenara bırakın. Red Dead dışında da bir tane insan kötüsü kullanacaklar.
Ben bunun kalleş Alvin olabileceğini düşünmüştüm. Farklı farklı kötü karakterlerin gelebileceğini düşünmüştüm. E bunları ben size zaten defalarca kez söylemiştim arkadaşlar. Yani o yüzden bunların her birini bir kenara bıraktığımız zaman yüksek ihtimal bu film içerisinde bize verilen şeylerin bazıları aslında tamamıyla ilk filmle aynı olacak. Sadece ufak tefek bazı eklemeler yapacaklar. Bu eklemelerin bazıları işte Red Dead dışında bir insan kötü karakter eklememek. O da tabii ki motivasyon olarak bir insana ihtiyaç duydukları için. E onu bir kenara bırakırsak tabii ki karakterlerin arasındaki değişiklik, örneğin ters ceviz ve sert ceviz arasında şişko ya da zayıf uyumu gibi, yani tipleme karakterler gibi ya da Astrid'in siyahi Afro-Amerika bir oyuncu tarafından canlandırılması. Yani bunların her biri aslında tamamıyla DreamWorks'ün filmi pazarlamak isterken farklı bir strateji uyguladığını gösteriyor. Ama şu anda ben tamamıyla ilk fragmanda gördüğüm ejderha görüntüsünden sonra hype'a geldiğim için açık bir şekilde söyleyebilirim ki arkadaşlar, ya istediklerini yapabilirler. Çünkü görüntüler beni gerçekten gaza getirdi ve bununla beraber ilk filmde ne kullanacaklar, ne yapacaklar hiçbir fikrim yok. Ama en azından bir sonraki kısımlar için daha detaylı bir şeyler olacağını gösteriyor. Gördüğünüz gibi daha henüz iki bin yirmi beş bile yılına girmeden önce tahmin ettiğim gibi sizlere zaten söylemiştim. Bu yıl bitmeden biz görüntüleri elde edeceğiz demiştim ve yine dediklerim bir bir çıkıyor arkadaşlar. Yani ne diyeyim, kendimle övünmeyi sevmiyorum ama Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında birkaç tane bilgi paylaştıktan sonra doğru çıkması beni tabii ki mutlu ediyor. Artık ilk fragman yayınlandığı zaman resmi olarak ben bunu sizinle detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bildiğim kadarıyla şu anda tamamıyla farklı ülkelerde yayınlanmaya başlamış. Özellikle bazı sinema salonlarında ve benzeri yerlerde. Ama bunun haricinde henüz resmi bir trailer yayınlanmadığı için henüz bir görüntü kullanamıyorum. Eğer görüntü kullanırsam arkadaşlar teliften kanal bile affedersiniz ama kapanma riskine girer, videoyu kaldırırlar. O yüzden şimdilik herhangi bir görüntü paylaşmıyorum. Tamamıyla görüntüyü resmi olarak DreamWorks kendi sayfasında paylaştıktan sonra sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Ve bununla beraber tabii ki detaylı incelemesini, fragman incelemesini tüm detaylarına kadar her birini bu videoda konuşacağız. Ama şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Gerçekten hype'a girdiğimi ve umuyorum ki en azından filmi çok iyi yaparlar ve görsel efektleri de gördükten sonra aşırı mutlu olduğumu da söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün How to Train Your Dragon'ın yani Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk fragmanından bahsetmek istedim. Sonunda güzel bir haber almamız beni mutlu etti. Henüz iki bin yirmi beş yılına girmesek bile sonunda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında bir görüntü görmek, resmi bir görüntü görmek tabii ki beni mutlu etti. on iki bin aboneye de çok az kalmışken ve belki de on iki bin aboneye de geçmişizdir bilmiyorum. Ama bu görüntüleri görmek beni aşırı derecede tatmin etti. Artık film çıkınca her birini göreceğiz ve gördükten sonra da zaten filmin ilk detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Ben küçükken ejderhalar vardı.